Halam rahmetli. Hiç resim yok muydu?
Var. Bizde var.
Renkli resim çok çok. Ebemin.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan ayı bugün çok güzel bir gün. Çok özel bir gün.
Şey,
E, bugün bayram.
Ne kadar güzel söyledim. Bugün bayram. Bayram sevindirme, sevindirme günü değil mi?
Tabii tabii.
İnşallah biz de sevinelim, sevindirelim.
İnşallah.
İnşallah. Bu güzel günde bakıyorum ev dolmuş taşmış, e, torunlar burada, evlatlar burada, her yer gümbür gümbür.
E, evlatlar gelince kadar her yer şenleniyor.
Tabii ki değil mi?
Tabii.
Maşallah sen de çok mutlu görünüyorsun. Yüzünden belli, gözlerinden belli. Allah bu sevincini ömrün boyunca daim kılsın inşallah.
Cümleye.
Hey Ramazan dayı, belli bir ömür geçirdik. Geçen yıllar sana neler söyletir şimdi? Ne dersin geçen yıllar için?
Hayırlı günler geçti. Ne yapacaksın?
Peki geleceğe dair neler dersin?
Buyur.
Gelecek, gelecek için neler dersin?
E, Hakka şükür ediyoruz. Gar ne ederim?
Allah hayırlı ömür versin.
Allah hayırlı ömür versin.
İnşallah. Peki Ulupınar'ın geleceğini nasıl görüyorsun?
E şimdi iyi.
İnşallah. İnşallah. Peki Ramazan dayı, bu güzel gün hep böyle sürsün. Allah sizlere hep mus-, e, sıhhatli, sağlıklı, uzun ömürlü etsin.
Hepimize de, hepimize de.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Güle güle.
Evet, Vildan görüyorum ki dedeni çok seviyorsun.
Dedemi severim. <laughs> Tabii tabii.
Mutlaka değil mi? Evet, hep öyle olun, hep öyle sevecen olun.
Büyüklerimizi her zaman seveceğiz.
Evet, burada da gelin demeyeceğim artık, ikinci bir kızımız.
Evet.
Değil mi? Yani gelin yok, gelin eskidendi. Şimdi siz gelin görünce değil de iki kız kardeşsiniz.
Evet, evet.
Evet.
Hep öyleyiz.
Tabii ki.
Hep.
Ne kadar güzel. Ve bayram güzel gidiyor inşallah.
Evet, çok güzel.
Evet, güzel.
İnşallah her şey böyle gönlünüzce olsun. Bu güzellikler hep sürsün.
Amin. Amin, amin.
Amin inşallah.
Peki Vildan, sen ne istersin gelecekte Allah'tan?
Allah'tan mı? Huzur, sağlık, mutluluk. Bunları isterim. Çoluğumun çocuğumun Allah acısını göstermesin.
Amin.
Böyle büyüklerimizin yanında her sene. Bunları istiyorum. Ne isterim? <laughs> Sağlık, sıhhat, mutluluk.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah, inşallah. Peki bir de senden duyalım. Sen neler dilersin Allah'tan?
Sağlık, mutluluk, barış.
Aman ne güzel söyledin. Peş peşe sıraladın. Sanki kitap yazıyoruz maşallah. Dillerine sağlık. İnşallah Allah dileklerini kabul etsin ve dileklerini sana muradını versin diyoruz.
Amin inşallah.
Her şey gönlünüzce olsun. Ve burada güzel kızlarımız var. Cıvıl cıvıl. Neydi bu güzel kızın ismi?
Kader.
Kader. Aman ne de güzel isim. Evet, Kader. Kader, sen büyüyünce ne olacaksın?
Ne olacaksın kızım büyüyünce sen?
Bilgisayar mühendisi.
Aman ne kadar güzel.
Ya.
Evet, istikbal vaat ediyor.
Ya evet.
Hadi bakalım, başarılar sizlerle olsun.
Ya hep bizden, hep bizden.
Evet, evet, evet. Vallahi burada bir güzel kız daha var. O da saklanıyor. Onun ismi neydi?
Pınar Hanım.
Pınar. Böyle bakar mısın?
Bak bak amcaya bak.
Pekala. Peki Pınar, biz seninle sonra görüşürüz. Oldu mu? Her şey senin de gönlünce olsun. Sen, sen şimdi orada çıtırlarını çıtırdat bakalım.
Seni terk edecek hali yok. O terk etme sormayla ne olacak? O da o kadar zoruna gidiyor köy yerinde tabii.
Hadi bakalım.
Daha şurayı süpürüşün bile zarar ederdi.
Makineye bak. Merhaba. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bak e, bu güzel günde hem kızın hem geliniz e, az önce görüntülerdelerdi. Şimdi sıra sende. Ali'yi nereye gönderdin bu bayram gününde?
Dinlemedi, çifte gitti. <laughs>
Yani.
Çifte gitti.
Tam Gocella işi.
Hı.
Ha.
Bundan bayramı seyranı olmaz. İşine bakarlar.
Ha dinliyor mu insanı?
Yani.
Dinlemiyor, dinlemiyor.
Olur mu arkadaş ya bu bayram gününde ne?
Olmuyor ya, ne yapacaksın?
İyi bakalım, öyle olsun.
Evet.
Ona da selamımızı ilet. Her şey gönlünüzce olsun. Peki nasıl geçti geçen yıllar?
Oraya şeye bak, yere yere bakma, o şeye bak.
Makineye bak.
Aman ben, ben bakmıyorum oraya.
Peki sen bakma, <laughs> öyle olsun. Peki gelecek için Allah'tan neler dilersin?
Sağlık. Sağlık.
İnşallah. Sağlık, sağlık, sağlık.
Sağlık, ha, tabii sağlık, sağlık.
Özetledik sağlıkta. Her şeyi topladık sağlıkta.
Tabii.
Her şeyin başı sağlıkta diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Nice bayramlara inşallah.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Doğal olmaya çalışıyoruz ya.
Ha öyle mi? <laughs> Şimdi <laughs> bir yandan da insanlar sizi izleyecekler tabii ki. Ee, merhaba.
Merhaba.
Güzel bir gün.
Güzel bir gün.
Pırıl pırıl. Ve Ulupınar'da güzel insanları görüyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayramınız kutlu olsun.
Sizin de.
Allah nicelerine kavuştursun.
Sağ ol.
İstanbul mu Ulupınar mı?
Ulupınar ama İstanbul'da var.
<laughs> İlle de Ulupınar ama İstanbulsuz da olmuyor.
Değil mi? Herhalde yani.
Tabii ki değil mi? Nerede istikbal?
Ekmek yediğin yer neresi orası.
Tabii, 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 tabii. İstikbal orada. Ve orada Umut delikanlıyı görüyoruz. Doğru söyledim değil mi? Umut nasılsın?
İyiyim.
Umut.
Efendim.
Sen büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Hmm, bilmiyorum ki.
Henüz karar vermediniz.
Bilmiyorum ki.
Peki seninle o zaman sonra bir daha görüşelim. Sen bir karar ver.
Yok, koy, koyun çobanı olacak o. Kararını verdi.
Ne olacak?
<laughs> Koyun çobanı.
E canım İstanbul'da da koyun otlatılmaz ki babası. Bu olur mu yani?
Buraya gelecek canım o.
Buraya gelecek, burada beraber gideceğiz.
Ha, hadi bakalım o zaman. Ama ben senin koyun çobanı değil. Bir çoban ol da Türkiye'nin falan çobanı ol.
Türkiye'de.
Ramazan nasıl gidiyor?
İyi be, nasıl olsun işte, hayat uğraşıyoruz.
Şş, Ramazan bir kıvılcım var mı bir yerlerde?
Ha. Yok, o düşünmüyor canım.
Henüz düşünmüyor musun? E canım vaktidir.
E, vakti de düşünmüyoruz ya şu an yani. <laughs> Şöyle yani bekarlık sultanlık.
Peki hadi. <laughs> Peki.
Ama görenlere selam olur.
<laughs>
<laughs> Arayabilirler.
<laughs> Görenlere selam olsun. <laughs>
Ha.
He.
Peki. Evet Atilla, nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Uğraşıyoruz, mücadele.
Mücadele devam ediyor.
Evet.
İyiyiz. Evet, Allah nice bayramlara daha iyi şartlarda ulaştırsın.
İnşallah amin.
Banaz iş devam ediyor.
İş devam.
Bayramda buradayız.
Buradayız anne babanın yanında.
Ne kadar güzel. Siz de ziyaret edenler olsun inşallah.
İnşallah amin.
Her şey gönlünüzce olsun. Daha nice güzel günlere, daha güzel şartlarda ulaşmak üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.